otuz bir Aralık Dünya Azerbaycanlar Günü dolayısıyla e, Azerbaycan halkının e, bu özel gününü, önemli gününü e, COJEP International olarak canı gönülden tebrik ediyoruz. E, on dört Avrupa ülkesinde örgütlü olan e, COJEP International e, üyeleri, yöneticileri, sempatizanlarıyla birlikte Azerbaycan'ın bu anlamlı gününde e, onların yanında olduğumuzu, onları desteklediğimizi ve onlarla birlikte hareket ettiğimizi e, Avrupa'nın başkenti Strasbourg'dan e, dünyaya duyuruyoruz. Aynı zamanda da yine e, COJEP e, ekibi olarak, kadroları olarak e, iki bin on beş yılının Azerbaycan halkı için güzellikler ve hayır getirmesini diliyoruz.